Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir her biriniz. Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Bu akşam sizler için gördüğünüz üzere deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Arkadaşlar şu yıl başına kadarki süreç, yeni yıla yaklaşıyoruz. Her birimizin güzel dilekleri var, hayalleri var. Yeni yıla doğru peki aşk hayatımızda bizi neler bekliyor? Yakın bir geleceği hedefledim. Özellikle şu 2023'e yaklaşırken o süreç içerisinde neler yaşayacağız? Önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalar bize neler getirecek? Bununla ilgili 3 tane destem var arkadaşlar. Destelerimi oluşturdum. Birinci destem şu mor vintaj bilezik olacak. İkinci destem şu yeşil siyahlı gibi vintaj bilezik ve üçüncü destem de arkadaşlar şu kemik rengi olan vintaj bilezik olacak. Ruhunuzu hangisine yakın hissediyorsanız objelere göre ya da destelerin size verdiği enerjiye göre seçiminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben mutlaka hani bir desteğe odaklanmanızı gerekirse videoyu durdurup içinizden gelen deste hangisi ise hangisine yakın hissediyorsanız onu belirlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden şifa olsun diyorum kolektif için. Ben mor bilezikle başlayacağım. Niyete dahil olmak adına arkadaşlar şimdiden beğeni yapmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kişisel danışmanlıklarım için de her zaman belirttiğim gibi açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım oradan bana WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşabilirler. Haydi bakalım mor bilezik seni neler bekliyor? Şunları hemen kenara alalım. Yeni yıla girerken bakalım neler olacak mor bilezik için. Oo, dileklerin yerine gelmesiyle of arkadaşlar, birinci desteği seçenler bayıldım. Arkadaşlar bayıldım. Harika şeyler geliyor. Yakın bir zamanda. Evet, şöyle derin bir nefes alayım. Heyecanlandım. En doğru bilgileri almaya her zaman niyet ederek başlıyorum. Şu zaten beni benden aldı. Dileklerin yerine gelecek derken. Peki arkadaşlar, yakın bir gelecekte aşk hayatınızda sizi neler bekliyor? 2023'e nasıl bir giriş yapacaksınız dediğimde bir kere şunu söyleyeceğim. Kovaladığınız mevzuları serbest bırakacaksınız. Bir inanç değişikliği yaşıyorsunuz sanki. Bu bir kişi olabilir ya da özellikle ex bir partnerdir. Bununla ilgili belki yaşamak istediğiniz, oluşturmak istediğiniz şeyler vardır. Hala kafanızda çözmeye çalıştığınız sorular vardır.
Bunları sanki serbest bırakıyorsunuz. Burada çok net bir şekilde kovaladığınız bir durumu artık geride bırakmak var. Yeter, ben artık bu işin peşinden gitmiyorum. Bu durumu serbest bırakıyorum ve kendimi aşkın güzel enerjilerine zaten bıraktım. Serbest bıraktım her şeyi ve bana gelecek olan güzel şeylerin de gelmesine izin veriyorum dediğiniz bir durum var. Burada dediğim gibi bir inanç değişikliği söz konusu. Yani bugüne kadar evet bu olmalı, şu kişi olmalı ya da şu durumun çözümü olmalı dediğiniz mevzuda her şeyi serbest bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bıraktığınız noktada da şunu göreceksiniz. İlahi sistemin aslında ne kadar fazla yanınızda olduğunu, sizi nasıl koruduğunu, sizi en güzele, en doğruya aslında götürüyor olduğunu keşfedeceksiniz. Arkadaşlar yakın bir gelecekte duygusal konularla, aşkla ilgili dilekleriniz olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Kalbinizden geçen o güzel dileğiniz neyse ya da henüz kalbinizdeki dileği keşfedemediyseniz, yüreğinizde ne olmasını istediğinizi tam olarak fark edemediyseniz belki de onu fark edeceksiniz. Bu deste için arkadaşlar yeni bir aşk var. Yüksek oranda bu desteği dinleyen sevgili dostlarım. Şimdi eğer hayatınızda biri yoksa yakın bir zamanda bir tesadüfle beklemediğiniz bir gelişmeyle beraber yeni bir aşk hayatınıza girebilir. Eğer ki bu yeni aşk sizin tanıdığınız biri ise, yani buradaki başlangıç belki de yeni kelimesi yeniden bir başlangıç için olabilir. Tanıdığınız ex bir partner de olabilir. Bu kişiyle ilgili arkadaşlar hiç ummadığınız bir enerji, yani karmik olarak tekrar bir araya gelme ya da yeniden bir başlangıç enerjisi de söz konusu olabilir. Arkadaşlar arasında yol mesafe olanlar varsa, özellikle aklındaki kişilerle ya da böyle birinin gelmesini bekleyen varsa bu kişi gelebilir diyor. Kalbinizle konuşacaksınız. Dediğim gibi isteklerinizi belirleyeceksiniz. Bazı kişi veya durumları serbest bırakacaksınız. Kovalamayı bırakacaksınız. Tam da o kovalamayı bıraktığınız anda evren size çok güzel tesadüflerle geri dönüş yapacak diyor. Harika geldi bu deste. Arkadaşlar yenilikler var. Bir çocuğunuz diyorum. Birçoğunuz için yeni aşklar var. Yeni gelen yeni enerjiler var. Ve şunu söyleyebilirim. Eğer özellikle mesela yol, mesafe, ex partnerler için geçerliyse ya da belirsiz durumda olduğunuz biri için geçerliyse ve yeni enerji buysa bu kişiyle ilgili de yeni enerjiler var. Ama inanç sisteminizi siz ne zamanki değiştirdiniz, tam da o noktada hayatınızda çok güzel gelişmeler sizin için geliyor diyor.
Arkadaşlar şifa olsun, aldık kabul ettik diyorum. Bu desteği çok beğendim. Güzel enerjiler geliyor yakın bir zamanda. Peki mor bilezik şifa olsun. Beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Haydi hemen ikinci destemize geçelim. Maşallah güzel başladık arkadaşlar. İnşallah bütün desteler böyle yüzümüzü güldürsün. Ay ay ay. <laughs> Arkadaşlar aman maşallah. Bir yudum su alayım. Ay inanmıyorum, bu ne böyle? Hadi hadi inşallah arkadaşlar 2023 şansıyla, bolluğuyla, güzel enerjileriyle geliyor galiba. Ya göstermek istiyorum size, bakın. Nişanlanma kartıyla beraber buket kartı geldi. Şimdi hemen anlatıyorum neler var neler var. Arkadaşlar yakın bir süreçte korkularınızla yüzleşeceksiniz. Neden korktuğunuzu. Özellikle de burada ciddi bir ilişkiyle ilgili, yani ciddi bir bağlantı yaşamakla ilgili korkularınız varsa bu desteği seçmiş olan sevgili dostlarım. Bakın bu korku ciddi bir ilişkiye başlamak, bağlanma korkusu da olabilir ya da hayatınızda böyle bir şey yaşamak, yani yaşayabileceğinizi düşünmüyor olmanız, bundan korkuyor olmanız da hani anksiyete, gelecekle ilgili benim ciddi bir ilişkim olmaz, kimse beni ciddiye almaz ya da ben bugüne kadar yaşadıklarımla ilgili öyle şeyler deneyimledim ki bir türlü böyle elle tutulur, gözle görülür, sağlam zeminlere oturmuş, ciddiyete doğru gidecek bir ilişki yaşayacağıma olan inancımı kaybettim diyorsanız bu desteği seçmiş olan sevgili dostlarım, bu korkularınızla yüzleşeceksiniz. Yani bu düşünceye niye sahipsiniz? Neden ciddi bir ilişki yaşayabileceğinize dair inancınız kalmadı ya da neden bağlanma korkunuz var ilişkilerle ilgili? Siz de neden ilişki böyle hani daha ciddiyete evrildiğinde negatif şeyler hissetmeye başlıyorsunuz? Bunları keşfedeceğiniz bir durum var. Ancak arkadaşlar bu korkularınızın üzerine giderken, bir değişim dönüşüm yaşarken ya da yaşamanız gerektiğini tam olarak fark etmeye başladığınız noktada bir teklif gelecek diyor. Aklınızdaki bir kişiden olabilir. Hayatınızda sizin karşınıza çıkacak yeni bir partnerden olabilir. Arkadaşlar duygusal olarak ilişki boyutunuz daha güzel bir boyuta geçiyor. Pek çok kartta burada nişan göstermek istiyorum bakın.
Nişan, düğün. Burada nişanlanma kartı, gelin buketi. Arkadaşlar ilişkinizde, var olan bir ilişkinizde de nişan, düğün gibi kararlar alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Teklif alabilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla bu teklifi olumlu değerlendireceksiniz. Neden? Aziz kartıyla beraber size bu teklifin çok da mantıklı, çok da makul olduğunu hissettirecek olan şeyler olacak. Bu kişiden gelen enerji, bu kişiden gelen adım sizi evet yapabilirim noktasına getirecek. Burada beni dinleyen tabii ki teklif alacaksın diyorum. Eğer eril dostlarım beni dinliyorsa, bu desteği seçmiş olan, bu teklifi götürecek olan kişi siz olabilirsiniz sevgili eriller. Korkularınızı yenip, bağlanma korkunuzu aşıp karşı tarafa bir teklif götürecek olabilirsiniz. Arkadaşlar bu destenin enerjileri çok net geldi. İlişki durumunuzda bir değişim dönüşüm yaşıyorsunuz. Bu değişim dönüşüm, nişan, evlilik, belirsiz ilişkilerin ciddiyete dönmesi, yalnızsanız hayatınızda ciddi ilişki yaşayabileceğiniz birinin girmesi ama bambaşka bir enerjiyle, yepyeni bir duygu durumuyla 2023'e giriş yapıyorsunuz. Vallahi maşallah diyorum ya, ilk desteğiyle olumlu başladık. Devamını da getiriyoruz. Bu destenin enerjileri de, bu destenin bize verdiği mesajlar da harika geldi. Bakın burada dediğim gibi bir korku teması var ama bu korkularla yüzleştikten sonra bu durumu atlatıyorsunuz arkadaşlar ve tamamlanmalar var. Tamamlanmaya doğru giden yol var. Arkadaşlar şifa olsun. Aldık, kabul ettik diyorum bu desteği de. Beğenileri lütfen unutmayalım. Hemen üçüncü destemize geçelim. Neler oluyordu? Hepsi güzel geliyordu. Haydi bakalım. Şunu başa almıştık değil mi? Evet. Arkadaşlar üç parmağın, hani <laughs> üç parmağın yaz, beş parmağın beşi de bir değil, değil derler ya. Üç destenin üçü de bir olmayacak tabii. Buradaki enerjiler farklı. Diğer iki desteğe göre daha farklı mesajlar ve enerjiler aldım. Ama bu destede de çok tabii ki olumlu, güzel şeyler, bize güzel temalar güzel enerjiler yansıyor. Yine de tabii ki şunu söyleyeceğim. İlk iki destede çok net başlangıç enerjileri vardı. Bu destede sonlanma enerjileri var arkadaşlar. Şimdi korkmayın, sonlanma derken işte güzel olan bir şey bitecek mi? Ah benim mutlu ilişkim sona mı erecek gibi bir şey yok. Burada eğer zaten var olan ilişkinizde ya da var olan bağlantınızda çok olumlu bir durum içerisindeyseniz ilk iki deste <clears throat> pardon, belki size daha uyumlu olacaktır. Burada arkadaşlar bu desteği seçmiş olan sevgili dostlarım belki de çok toksik bir enerji içerisindeler, çok toksik bir ilişki içerisindeler ve bunu bitirmeleri gerekiyor ve bitirecekler arkadaşlar. 2023 özellikle şu fil dişi rengi mi deniyor buna? Krem rengi çok da güzel. Bu desteği seçmiş olan, bu vintaj bileziği seçmiş olan sevgili dostlarım toksik enerjilerini 2023'e girerken geride bırakıyorlar. Alma verme dengesini korumalarını gerektiğini bir şekilde farkına varacaklar. Kendi özdeğerlerinin farkına varacaklar yakın bir zamanda. Artık o bölünmüş enerjiler yok. Bağımlı enerjilerden çıkmak var. Burada bunun keşfi var. Evet, ben bir konuyu, bir durumu bağımlılık haline getirmiştim. Ancak bu benim için tamamen yıkılıyor. Ben hayatımda güzel olanların farkına varıyorum ve almak istiyorum artık. Yani hep böyle karşı tarafa verici bir enerjide olmak istemiyorum. Almak istiyorum ve evrenin bana sunduğu güzel enerjilere de artık kendimi açıyorum. Bu toksik enerjiler geride kalıyor arkadaşlar. Bakın lütfen eğer özellikle aklınızdaki kişi evlidir ya da işte aile problemleri yaşıyorsunuzdur, aranızda engeller vardır. Ancak ben daha çok şunu hissettim, yani şu saydığım engellerden ziyade bu kişinin size kendinizi değersiz hissettiren bir kişi olması ya da bugüne kadar belki de yaşadığınız ilişkilerde kendi özdeğerinizi çok ortaya koyamamanız da olabilir. İlla ki bir kişi üzerinden gitmeyelim. Fakat genel anlamda bu enerjiyi geride bırakıyorsunuz. Öz değerinize sahip çıkıyorsunuz. Sizin için toksik olan, sizin enerjinizi bloke eden, sizden enerji çalan, bağımlı hissettiren kişilere artık bir dur dediğiniz, evrenin güzel ve doyurucu, mutlu edici enerjilerini kabul ettiğiniz, kendinize çektiğiniz bir durum yaşayacaksınız yakın bir gelecekte. Var olan bütün duygu durumunuza ve var olan bütün sevdiklerinize diyeyim. Buradaki çünkü ev kartı bana nedense sizin kendi ailenizi, Kendi sevdiğiniz çevrenizi, arkadaşlarınızı, sizi gerçekten olduğunuz gibi seven bütün insanları ifade ettiğini hissediyorum. Bunlar için şükredeceksiniz ve daha mutlu bir enerjiyle yaklaşmaya başlayacaksınız kendiniz adına. Arkadaşlar bu deste için dediğim gibi başlangıçlardan ziyade 2023'e girerken özellikle sonlanmalardan bahsetmek istiyorum. Hayatınızdaki sizi mutsuz eden ne varsa sonlandıracağınız bir duygu durumuna doğru yaklaşıyorsunuz. 2023'e bu şekilde giriyorsunuz arkadaşlar. Aldık, kabul ettik diyorum. Bütün toksik enerjiler, bütün mutsuz hissettiren kişiler evet sizden uzak dursun. Hayatınıza sadece sevgi dolu, aşk dolu, mutluluk dolu enerjiler girsin. Arkadaşlar şifa olsun diyorum 3. destede. Peki aldık, kabul ettik. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. 3. destede böyleydi. İnşallah her biriniz için 2023'e girerken ve hatta 2023 boyunca en güzel, en sevgi dolu, en mutluluk dolu enerjiler o şekilde hayatınıza yansısın. Arkadaşlar sevgiyle kalın. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.